Maşallah, başlayabilirsin usta.
Evet, merhaba arkadaşlar. Şu gördüğünüz kuşların devamını getirdik. Şu anda bu kuşlarımızı tekrar bizden çok istediler. Ee, bu şekilde de Nuri Özdoğan arkadaşımıza şey yaptılar, bağlandılar. Orada istemeye başladılar. Bu hep nitekli kuşlarımız, hepsi oyun kuşlarımız. Yuvamızın devamı ve yuvamızın devamını şu anda hepsi gördüğünüz gibi hep oyun kuşları, beyazlarımız olsun, şeylerimiz olsun. Şimdi burada görsel olarak iki tane kuşumuz elimizde. Bu kuşları da Nuri Özdoğan Kayran arkadaşımıza göndereceğiz. Orada sahiplendirecek. Ee, ve bunlar hepsi nitekli kuşlar, değerli kuşlar. Hepsi oyunları, saatlerini size söyleyeceğim burada. Şu gördüğünüz beyazlar otuz beş metre oynar. Ondan sonra seferleri on altı sefer, on sekiz sefer girişleri vardır. Taban taklalı nitekli kuşlardır. Yani taban taklasını oynar, gezimi, mezimi her şeyi güzeldir. Kuşlar hayatta boş konmaz. Böyle gördüğünüz gibi kuşlarımız, bu beyazımız ve beyazlarımız tek kandır. Hepsi tek damar. Hepsi uçumlu, oyunlu, söküktür. Şu gördüğümüz de bozumuz. Bozumuz aynı şekilde oyunlu. Gördüğünüz gibi bütün ferahında görüyorsunuz. Hepsi oyunlu kuşlar. Bunlar değerli kuşlar. Ee, şöyle şeylerimizi de gösterelim. Beyazlarımızı yine tekrar gösterelim böyle. Şu gördüğünüz gibi beyazımız. Bu beyazımız biraz şeyde kalmış, kendini çok taklaya boğuyor. Ama inşallah açılacak. Uçuran kişi açar bu kuşu inşallah. Dediğimiz şekilde. Ondan sonra şöyle çift tepe erkek beyazımız. Bu beyazların babası, öz babası söküktür. Oyun durumu da güzel. Kuş biraz yaşlı olduğundan dolayı uçmaya gelmediği için çok şeydir. Ondan sonra size nasıl gösterelim? Bozlarımız aynı şekil. Hepsi oyunlu. Birbirinden özel. Şöyle sabunumuzu gösterelim yine. Ondan sonra şöyle bir yavru sabunumuzu gösterelim. Hepsi uçmuş, kendini kanıtlamış kuşlar. Birbirine değerli, birbirine özel kuşlar. Şöyle yine bozlarımız. Biraz baskıda kalmış kuşlar. Şöyle dişi bozumuz.
Şimdi bunları göndereceğiz. Sahiplenen kişiler çok memnun kalacak. Bize her türlü bağlanabilir. Numaramızı da bırakıyoruz. Bize iletişim numarası da yapabilirler. Kuşlarımız dediğimiz gibi çıkmazsa yine tekrar geri alacağız. Buna emin olun. Hem de fazlasıyla. Tamam abi, kapat.
Şimdi nereden kapat sen şimdi telefonu?